Gençler, bugün sizlerle birlikte Builders'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir bak birkaç maç atacağız. Hemen başlayalım gençler. Bu arada herkes sıralama kasıyor. Cidden herkes sıralama kasıyor. Az önce böyle bir e, ikinci veya üçüncü mü ne girmişti. Dakika şu, aynen üçüncü girdi. E, aynen bir üçüncüyü gördüm az önce. Bakalım, aa mister Animal bir iki üç, bu da bayağı iyi oynuyor o adam da. Kiraz. Hmm, tamam ben bunu biliyorum. Video dışı biraz oynadım. Alışmak için. Tamam. Yani şöyle. Hop hop. Şuradan herhalde. Ve şöyle. Böyle miydi? Yok. Nasıldı? Şu şuradaydı o zaman. Ya nasıldı bu? Yerini mi yanlış yapıyorum acaba? Ya da tamamladım mı? Yok. Allah Allah. Neyse. Nereye yanlış yapmışım bakayım bir. Sanki doğru. Hayır, yüzde seksen. Z Buğra elendi. Tamam. Şu mu? Yok. Araba. Ha, bak bu çok zor. Bu çok zor. Bu çok zor. Bu cidden çok zor. Hemen bir şuraya, bir de şuraya, şuraya, şuraya herhalde. Bir şuraya koy. Şuralar taş basamak. İçi de. Hop. Hop hop. Şöyleydi herhalde. Burası da böyle. Gençler hiçbir şey hatırlamıyorum. Yok şu şeyi. Şöyle. Allah bu kadar hatırladım. Normali neymiş? Ha, altaymış o. Ama olsun, yenilmedik. Güzel. Buna rağmen yenilmedik. Ha, bu çok kolay. Bunu yapıyorum. Bu cidden çok kolay. Biraz e, hızlı blok koymam gerekiyor sadece. Yani bunu kesinlikle yüzde yüz yapacağım.
Gençler bunu yüzde yüz yapamazsam videoya dislike atın. O kadar. Hop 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 hop. Ve şuralarda. Zaten en zorunu yaptık. Gerçi burada zor yok da. Ve dediğim gibi mükemmel yaptım. yüzde yüz yaptım. Başka, aha, herkes yaptım. Bu arada gençler chatte, chat'i kapattığım için şey gözükmüyor. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şöyle. Şurada ve şurada mı vardı? Öyle bir şeydi. Neyse ya şöyle daha hızlı oluyor. Dur. Şurada oluyor diye hatırladım. Şurası ve şurasıdır. Üstüne de balçıktır herhalde. Hayır ya. Yapıyordum ya ben. yüzde seksen dokuz. Bakayım doğru mu gidiyormuşum. Evet, alta cam. Şurada birkaç blok eksik sadece. Neyse, aa futbol. Güzel. Oynamayı en çok sev-, sevdiğim oyunlardan biri. Hemen şu ortaya bir top koyalım. Bu arada gençler videoyu beğen, videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hedefimiz yüz abone. Her zamanki dediğim, her zaman dediğim gibi, e, Brawl Stars'ta yüz, e, şey, üç yüz, aynen üç yüz elliden fazla kutusu olan bir, e, hesabım var. Orada kutu açılımı gelecek. E, belki yüz like olmadan, ama yüz abone olmadan şey yapabilirim. E, direkt sezon bitmeden bir, bir gün önce falan, bir saat önce falan videoyu belki çekebilirim. Hop. Bu da kolay gibi. Ama, e, daha erken gelmesini istiyorsanız kesinlikle like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. E, şuralara şöyle. Ya bu, bu da kolay da biraz zaman alıyor sadece. Sen, sen, sen ve sen, sen ve şu. Yok, tam tersi. Aynen böyle.
Ve G G. Güzel. Kim yapamadı? Bu. Edraloki. Edraloki yenildi. Aynen. Edraloki yenildi ve dört kişi kaldık. İtalya mı? Ha, tamam. Şuradan yeşil. iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Hayır, seni şuraya koy. Seni kır. Seni oraya en son koyarım. Hiç zaman kaybedemeyeceğim. Bu arada gençler, siz de Speed Builders'ın daha hızlı gelmesini istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Hayda. Hayda. Yukarısı da mı var? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle. Şöyle şuraya da koy. Bir yukarısını yapayım bari. Şuraya. Yok. Şuraya. Yok, tam buradan değil de, buradan değil de. Neyse ben şurayı halledeyim o zaman. Ee, en son orayı hallederiz. Allah yok ya, yapamadım. Yapamadım, olmadı ya. Yalnız bu adam bayağı iyi yapmış ve büyük ihtimal ben elendim. Evet. Adamlar cidden çok iyi oynuyordu. Neyse o zaman diğer partta görüşürüz. Hemen girdik. Bu arada gençler bayağı oynuyordum. Ee, şöyle bir sohbet ayarları, şöyle statsıma da bakabilirsiniz. Yani böyle bayağı iyi. Chat'i kapatalım bu arada, arkadaşım girmiş öyle. Tamam. Evet, altı kişi oldu. Ha, bu arada gençler size bir yer göstereceğim. Ee, gerçi süre yetmeyecek ya. Neyse o zaman e, belki diğer part atarız. Orada size bir yer göstermek istiyorum. Çoğunuz belki biliyordur ama baya, yani çoğunuz bilmiyordur, çoğunuz biliyor. Nasıl bir cümle ya? Ya ben bunu yapamam işte ya. Ha, burayı gösteriyor muymuş? Tamam, o zaman iyi. Şu yukarıya kadar beş blok diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Evet, yanlış hatırlıyormuşum.
Şöyle bir da bence şurası da vardır. Burada gençler şuradaydı şu kazan. Şunu da alalım. Az önce çok bilmiyorum. Neredeymiş? Şuradaymış. altmış altı. Güzel. Tamam, yenilmedik. Bu arada gençler o zaman e, ben o gizemli yeri size göstereyim, sonra videoyu bitiririz. Çünkü cidden ben de yeni keşfettim ve çok yani çok enteresan bir yer. Tam altıda kaplamış oranın. Hop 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 hop. Tamam. Sen değil. Şuralar. Hop. Sen de şuraya. Ya yine bu da kolay da yani. Şu merdivenler biraz sıkıntı oluyor. Hop ve G G. Bunu da yaptık. Ee, bence şu adam ya. Bence bu adam. Christine. Bence bu aynen. Çünkü bu son anda yapmış herhalde. Elmas blok tamam, bu, bu kolay. Bu cidden kolay. Ben yani biraz daha olsa hızlı blok koyuyorum. O yüzden bu benim için kolay. Ah bir de kasmasa var ya çok güzel olacak da. Biraz da kasıyor. Ne? Şuraya da. Bu arada gençler yazın e, birazcık bir, yani bir süre video gelmeyecek. E, belki bir iki video gelebilir okullar kapandıktan sonra ama yani biraz sıkıntı. Aha. Sanırım bende bu maç. Bir dakika, diğer adam nasıl yapmış, tamam. Bu maç bence bende. Yani bence birinciyim. Aha bu adam geldi. Tamam. Orada bayağı lagı varmış adamın. Almanya. Tamam. Tamam. Sarı, kırmızı şey. Black. Sarı, kırmızı, black. Yani siyah. Ben yaptım. Ya adamın yapışı benim yapışımdan biraz farklı.
O yüzden biraz yavaş renkler. Tamam. Bunu da biliyorum. Kırmızı, mavi, yeşil. Kırmızı, mavi, yeşil. Tamam. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Hemen şuraya. Ee, iki şekil deneyeceğim. İlk bir şöyle bir deneyelim. Aynen böyleymiş. Adam da yaptı. Biraz uzun sürecek sanırım. PlayStation dört mü? Enteresan. Neyse yaparız biz. Bence, bence bunda işini bitirdim adamın. Hop. Şuraya da. Şuraya herhalde bir de. Şöyle hızlıca blok koyuyorum. Hop. Tamam. Şuradan da şöyle işini bitirdim senin. Bakayım adam nasıl yapmış. Yok, adam tam yapamamış. elli yedi benim. Ve yes, işte bu gençler. Birinci olduk. İşte bu. Evet gençler, e, hemen şu gizemli yeri gösterebilirsem göstereceğim. Bakın gençler. Buradan bir yer, buradan bir yer var. Bakın. Burada da bir tane köylü var. Neyse, benim göstereceğim bu kadar da. Evet gençler, e, video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın gençler.